Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şayet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin topluluğu, o topluluk ki vahyin üzerine inzal buyuruldu, mucizelere tanıklık edildiği ve nice destansı amellerin sergilendiği o toplumu düşündüğümüzde, içlerinden bir takım kimselerin nifak açmazına sürüklendiğini görüyoruz. Bu durumda içinde bulunduğumuz toplumu nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Bunun manası Huzeyfe radıyallahu anh'unun içlerinde tabiinin en faziletli olanlarının bulunduğu mescide gelerek selam verdikten sonra لَقَدْ اُنْزِلَ النِّفَاقُ عَلَى قَوْمٍ خَيْرٍ مِنْكُمْ, andolsun ki nifak sizlerden daha hayırlı olan bir kavme musallat oldu ifadesinde bulunduğu gibidir. Huzeyfe radıyallahu anhu bu ifadeyi peygamber jenerasyonundan sonra gelmiş en hayırlı nesil için kullanabildiyse içinde bulunduğumuz toplumu nasıl tasavvur etmemiz gerekiyor? Toplumumuz, cemiyetlerimiz, vakıflarımız, derneklerimiz, dergilerimiz, partilerimiz acaba onlardan daha mı hayırlıydılar? Bizler münafığın nifakını düşünürken münafığın nifakının farkında olduğunu tasavvur ederek düşünüyoruz. Ya da önceden edinilmiş bir karar, yani güzel, bugünden itibaren insanlara İslam'ımı izhar edecek, kalbimde de ona karşı adavetimi besleyeceğim demesi gibi algılıyoruz. Ancak bu durum zorunlu değildir. Bu zaruri bir durum değildir. Zira münafık bazen nifakını bilmeyebilir. Bunun için şöyle bir örnek verilebilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahih bir hadiste tilke salatul münafıki yeclisu ve yakrubu şemsu hatta iza kânet beyne karni şeytan kâme fenakaraha arba'a thumme la yezkurullaha fiha illa qalila. Kişi namazını vaktin çıkacağı ana kadar geciktirir. Sonra da Allah'ı çok azı müstesna olmakla zikreder. Bu hadis ürkütücü bir hadistir. Zira Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazını geciktiren bir kimsenin namazı için bu namaz münafığın namazıdır buyuruyor. Oysa ki bu kimse namazını sadece ertelemişti. Zira Kur'an'da veylül lil musallin, veil olsun, yazıklar olsun o namaz kılanlara. Ellezîne hum an salatihim sahun. Onlar namazlarını ertelerler. Oysa ki onlar namazlarını eda ediyorlardı. Oysa ki onlar namazlarında huşu içinde olduklarını zannediyorlardı. İfa ediyorlardı. Ancak buna rağmen sadece namazlarını erteledikleri için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir ifadede bulunuyor. Namazlarını erteleyenler bir ömür boyunca eda etmeyenler düşünüldüğünde bu hadise kıyasen nasıl ele alınması gerekir? Bu örneğin yanı sıra Rabbimiz kitabında Estaizu billah وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللّٰهَ لَاِنْ أَتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ.
Onların içerisinde Allah'a ahitte bulunanlar vardır. Allah'a söz verenler vardır. Şayet Allah bizlere fazlından bir ikramda, ihsanda bulunursa, kasem olsun ki bizler Allah yolunda infakta bulunacağız. Allah yolunda tasaddukta bulunacağız diye ifadelerde bulunurlar. فَلَمَّا أَتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ. Ne vakit ki Allah fazlından onlara ikram etse, onlar bu doğrultuda cimri davranırlar. وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ. Sonra ardına döner ve yüz çevirirler. فَأَعْقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ اِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ. Bu sebeple Allah kendisiyle karşılaşacakları o güne kadar onların kalbini nifakla mühürlemiştir. بِمَا أَخْلَفُوا اللّٰهَ وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. Bu onların Allah'a bulundukları ahitte doğru olmadıkları ve Allah'a yalanda bulunduklarından dolayıdır diye buyuruyor. Bu ayet düşünüldüğünde Allah'a ahitte bulunabilecek kadar imanın kendilerinde olduğunu görüyoruz. Hatta salih amellerde bulunabilmek için temennilerde bulunuyorlar. Ancak buna rağmen Allah'a verdikleri sözü yerine getirmedikleri için Allah'ın kendisiyle karşılaşacakları o güne kadar onların kalplerini nifakla mühürlediğini görüyoruz. Oysa ki sadece bir temenni, sadece Allah'tan bir talep, bir arzudan bahsediyorlardı. Peki Allah'ın helalleri, haramları hususunda Allah'a itaat etmekten geri kalmak ya da Allah'ın nehyetmiş olduğu şeyleri çiğneme hususunda hafife alanlar düşünüldüğünde onları bu ayet ve hadise kıyasen nasıl değerlendirmemiz gerekiyor? Konunun başında da ifade ettiğimiz gibi sahabe-i kiram bu konuyu çok iyi anlamışlardı. Nitekim onlar nifakın sadece kalben bir projeye, bir tasarıya bağlı kalmadığını biliyorlardı. Kişi hafife almış olduğu ameller dolayısıyla da nifakın bir şubesine gark olabileceğini biliyorlardı. O sebeple İbni Ebi Muleyke radıyallahu anh'unun sahih hadiste zikrettiği gibi لَقَدْ أَدْرَكْتُ ثَلَاثِينَ مِنْ أَصْحَابِ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Andolsun ki ben Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin otuz arkadaşına şahitlik ettim. Her biri kulluhum yehâfûnen nifâka alâ nefsih. Her biri kendi nefisleri adına nifaktan sakınıyorlardı. Kendi nefisleri adına nifaktan korkuyorlardı. Ömer radıyallahu anh, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sırdaşı olan Huzeyfe radıyallahu anh'unun yanına gelerek Neşettuke billah, Allah için bana söyle. Hel ene minhum, ben onlardan mıyım? Yani münafıklardan mıyım? Diyebiliyorsa ve o Ömer'di. Ömer Radıyallahu anhu dahi bunu söyleyebiliyorsa, onun menzilinde bizler kendimizi hangi durumda tasavvur etmemiz gerekiyor? O sebeple her zaman Allah'a Allahümme tahhir kulubena minen nifak. Allah'ım kalplerimizi nifaktan arındır. Ve a'malina miner riya. Amellerimizi gösterişten, riyadan arındır. Ve elsinetena minel kezibi. Dillerimizi, lisanımızı yalandan arındır. Ve ahyunena minel hıyane. Ve gözlerimizi ihanetten arındır. Dua etmemiz gerekiyor. Esselamu Aleyküm.